23. bölümün 3. fragmanında gerilim giderek artıyor. Karakterler arasındaki güven bağı tamamen sarsılmış durumda. Emre'nin geçmişte gizli kalmış karanlık bağlantıları sonunda gün yüzüne çıkarken, Aybüke'nin ailesiyle ilgili yıllardır sakladığı sırlar da ortaya dökülüyor. Aralarındaki duygusal gerilim iyice yoğunlaşıyor ve ikili, hem geçmişin yüküyle hem de bugünün gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Şehre aniden gelen gizemli bir karakter, tüm dengeleri alt üst ediyor. Bu kişi, Emre'nin geçmişinden gelen eski bir düşman ve beraberinde çok önemli bir bilgiyle geliyor. Onun gelişi, sadece Emre'yi değil, Sema'yı ve Aliye'yi de köşeye sıkıştırıyor. Aybüke, bu yabancının aslında ailesiyle ilgili büyük bir trajedinin içinde olduğunu fark ediyor ve bu fark ediş onu büyük bir duygusal çöküşe sürüklüyor. Aliye, kontrolünü tamamen kaybetmiş durumda. Gerçekleri örtbas etmek için attığı her adım, işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Sema ise yaşanan olaylar karşısında artık sessiz kalamıyor ve geçmişle yüzleşmeye karar veriyor. Karan ise sonunda beklenen hamleyi yapıyor. Uzun süredir planladığı oyunu sahneye koyarken, Emre hakkında herkesi şoke edecek bir sırrı ortaya çıkarmaya hazırlanıyor. Bu fragman, karakterlerin içsel çatışmalarını ve derinleşen krizlerini etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Duyguların, ihanetin ve sırların iç içe geçtiği bu bölüm, izleyiciye tek bir şeyi hatırlatıyor: asıl fırtına şimdi başlıyor.